Sevgili öğrenciler, bilim meraklısı yetişkinler, deney atölyesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle çözelti oluşumu deneyini yapacağız. Malzemeleri ambalajından çıkaralım. Deneyde kullanacağımız malzemeler: şeker, plastik kap, kum saati, karıştırma çubuğu. Kabın içerisine yeteri miktar ılık su dolduralım. Şekeri içerisine ilave edelim. Karıştırma çubuğu ile karıştıralım. Kum saati ile ne kadar zamanda çözündüğünü gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi şekerli sudan homojen bir çözelti elde ettik. Karıştırma hızınız ve suyun sıcaklığı süreyi etkileyecektir. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.